Bir gün sahabenin bir tanesi vefat edecek. Anne babanın rızasını almak dedik ya. Kelime-i şehadet getiremiyor. Ölmüyor da kelime-i şehadet getiremiyor. Zek- zekaratta. Daha sonrasında Efendimiz'i çağırıyorlar. Adama eşhedü en la ilahe illallah diye telkinde bulunuyorlar ama kelime-i şehadet bir türlü getiremiyor. Daha sonra Efendimiz'i çağırıyorlar. Ya Resulallah, işte falanca filanca sahabe var. Kelime ölecek ama kelime-i şehadet getiremiyorlar. Getiremiyor diyor. Bunun üzerine Efendimiz soruyor, diyor ki ya diyor namaz kılıyor muydu diyor. Evet ya Resulallah diyor. Tamam diyor. Efendimiz sahabenin yanına gidiyor. Daha sonra kelime Efendimiz de söylüyor, getiremiyor. Efendimiz diyor ki bunun diyor annesini getirin bana diyor. Daha sonrasında annesine diyor ki işte diyor oğlun diyor ölecek, hakkını helal et diyor. Daha sonrasında oğlu işte annesi yok ben helal etmem falan söylüyor. Çünkü annesinin zamanında rızasını almamış, annesini mutlu etmemiş. Bunun üzerine Efendimiz diyor ki sen diyor o zaman diyor oğluna he, hakkını helal etmezsen düşün oğlun cehennemde odun dolu bir ateşte yanacak diyor. Hatta bir rivayete göre de Efendimiz odun toplattırıp ateş yaktırıyor, diyor ki sen diyor helal ettirmeyeceksen diyor zaten ahirette yakacak, ben bu çocuğu yanarak öldürteceğim diyor. Yani orada annesi hakkını helal etsin, çocuk kelime-i şehadet getirsin diye. Daha sonrasında Efendimiz çocuk annesi görünce ya diyor ben diyor kıyamam oğluma, tabii ki helal ederim diyor. Daha sonrasında çocuğun hakkını helal ediyor ki çocuğu öyle kelime-i şehadet getiriyor. Yani bizler sadece anne babamın rızasını almak bu dünyada e, tesir ettiği gibi ahirette, ahirette de tesir ediyor. Yani sahabe o kadar Efendimiz'i görmüş bir kişi olarak bile kelime-i şehadet getiremiyor annesinin rızasını alamadığı için.